Ulu Cami'mize hoş geldiniz. İçerideki Sakal-ı Şerif'in tarihiyle başlayayım. İçerideki Sakal-ı Şerif'i buraya getiren Kutbettin El-Gazi adında Mısırlı bir komutan. Kutbettin El-Gazi Mısır'ı çok iyi koruduğu için o dönemin Mısır'ın sultanı ona iki hediye veriyor. Birinci hediyesi Peygamber Efendimizin sakalı şerifi, ikinci hediyesi ise Peygamber Efendimizin ayak izi. Kutbettin El-Gazi sakalı şerifi Mardin'in en büyük camisi Ulu Cami'ye, ayak izini de Mardin'in en büyük medresesi Hatuniye Medresesi'ne bırakmaktadır. Sakalı Şerif'in tarihi bu şekildeydi. Şimdi ise camimizin tarihine geçelim. Camimiz bin yüz doksan dokuz yılında Artuklular döneminde yapılmaktadır. İlk yapıldığında iki minareli şekilde yapılmıştır. Birinci minaresi Doğu minaresi, ikinci minaresi ise Batı minaresi. Batı minaresi günümüze ulaşamamaktadır. Bunun ise iki tane sebebi bulunmaktadır. Birinci sebebi Timur tarafından yıkıldığı, ikinci sebebi ise yıldırım çarpması sonucu yıkıldığı rivayet edilmektedir. Şimdi ise camimizin minaresine geçelim. En aşağıda kare bir motif görmektesiniz. O kare motifin içerisinde kufi yazıyla La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yer almaktadır. Onun üstüne çıktığımızda ise minarenin tamamını saran bir çember bulunmakta. O çemberde ise Ayetel Kürsi'nin tamamı yer almaktadır. Onun üstüne çıktığımızda ise su damlaları, su damlasının içinde küçük bir su damlası daha bulunmakta. Küçük su damlasında Muhammed, onun etrafında ise dört büyük halifenin ismi yer almaktadır. Damla motiflerin üstünde ise küçük hilal motifi görmektesiniz. Hilal motiflerinde ise Allah lafzı yer almaktadır. Bu da bize şunu gösteriyor ki damlalar rahmeti temsil ettiği için rahmetin Allah tarafından geldiğini simgelemektedir. Onun üstüne çıktığımızda ise güneş motifleri, güneş motiflerinde ise Aşere-i Mübeşşere'nin ismi, yani hayattayken cennetle müjdelenen on sahabenin ismi yer almaktadır. En üste çıktığımızda ise cennetin sekiz kapısını temsil eden sekiz kapı bulunmaktadır. Minaremiz bize aşağıdan yukarıya doğru bir mesaj vermeye çalışıyor. Kim ki günlük kaidesinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip buna kalben inanırsa, Ayetel Kürsi'yi başına tac ederse, Hazreti Muhammed ve dört büyük halifenin yolundan ilerlerse, Aşere-i Mübeşşere gibi cennetin sekiz kapısından birinden cennete girmeye hak kazanır. Rabbim hepimize nasip etsin. Amin.